Yezid bin Ebi Habib, ilmin izzet ve itibarını muhafaza eder, hak bildiği sözü söylemekten çekinmezdi. Bir gün hastalanmıştı. Mısır Umumi Valisi Haysel bin Süheyl onu ziyarete gelip geçmiş olsun dileğinde bulunmuştu. Bu arada da üzerinde pire kanı bulunan elbiseyle namaz kılınır mı diye bir fıkhi mesele sormuştu. Yezid bin Ebi Habib, valinin bazı haksız icraatlar, zulme varan fiiller işlediğini duyuyordu. Bu yüzden bu sualine hemen cevap vermedi. Ancak vali ziyaretten ayrılırken ona şu ikazı yaptı. Vali Bey, sen her gün nice masum insan kanı akıtırken gelmiş benden pire kanı hakkında fetva soruyorsun. Sen elbisene sürülen pire kanlarını değil, ellerine bulaşan insan kanlarını düşün, onlardan temizlenmeye bak.